Tabii ki bu bizim görevimiz zaten. Ee, en azından e, bugüne kadar olan e, insanların e, ön yargısı olan eczacılar da işte tezgahtarlık görevini bu şekilde bu dönemde en iyi, en iyi şekilde e, sürdürdüğümü, onurlu bir şekilde sürdürdüğümüzü düşünüyorum. Ve vatandaşa en yakın birinci sağlık hizmeti olduğumuz için her bir şekilde hastaya ulaştığımızı ve iyi bir şekilde e, bu dönem, bu dönemi çok iyi atlattığımızı düşünüyorum. Ya bayramda çalışmak e, sonuçta <laughs> bu bizim görevimiz. Hiç öyle bir şekilde de kendimizi de kötü hissetmiyoruz. Zaten komple bu süreç içinde ailelerimizden ve çocuklarımızdan uzaktık. Ama etik bir e, çalışan olarak da bunu yapmakla yükümlü olduğumuzu düşünüyorum.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Bir tane paralı tablet alacaktım.
Buyurun. Tabii, hemen verelim.